Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, Karatepe Mahallesi Kültür, Dayanışma, Yaşatma ve Yardımlaşma Derneği ile Divriği Kültür Derneği'nin düzenlediği etkinliklere katılarak vatandaşla sohbet etti. Karatepe Mahallesi Kültür Dayanışma, Yaşatma ve Yardımlaşma Derneği ile Divriği Kültür Derneği'nin düzenlediği etkinliklere katılan Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, hemşehri derneklerinin çalışmalarını önemsediklerini dile getirdi. Karatepe Mahallesi'ndeki kahvaltıya Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanı Nail Kamacı, Konyaaltı İlçe Başkanı Demet Gündüz ve Kepez İlçe Başkanı Gökhan Ölmez'le birlikte katılan Esen, Karatepe'lilere cemevi ile ilgili çalışmalarını aktardı. Karatepe Mahallesi'nde cemevi yapımına uygun bir arazi aradıklarını aktaran Başkan Esen, konuyla ilgili dernek başkanı ve mahalle muhtarıyla görüştüklerini ifade etti.
Şu an içinde bulunduğumuz arsa, alan ve karşımızdaki küçük yapı hepinizin bildiği üzere eski bir okul. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tahsis alınmış olan bir yerde. Fakat bu tahsis iptal edildi. Bu tahsisin iptaliyle birlikte kısa bir zaman içerisinde buranın yeniden Milli Eğitim Bakanlığı'na, müdürlüğe teslim edilmesi gerekiyor. Sizlere buradan hem muhtarımız Hüseyin kardeşim hem dernek başkanımız Abidin kardeşimle beraber bu konuyla ilgili çalıştığımızı, yeni bir tahsis almanın maalesef dönemin siyasi konjonktüründe çok mümkün görünmemesi üzerine burada dernek binası cemevi olarak yapabileceğimiz, üzerine bir bina yapabileceğimiz bir arsa arayışında olduğumuzu söylemek istiyorum. Belediye olarak uygun konumda, uygun büyüklükte bir arsa satın alıp hem Karatepe Cemevi'ni hem de derneği orada yaşatmak adına bir çalışma içerisindeyiz.
Divriği Kültür Derneği'nin Sarısu Piknik Alanı'nda düzenlediği etkinliğe katılan Başkan Esen, derneklerin aynı zamanda bir toplumun renkleri ve çağdaş yüzü olduğunu kaydetti. Alanda bulunan vatandaşlarla sohbet eden Esen, daha sonra dernek üyelerinin halayına eşlik etti.